göğsünü sıkan, içini daraltan o laneti geride bırakıp gidelim. Burada yağmur bile güzel yağmıyor artık. Yağmur güzel yağan bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. Burası bizim değil. Nasıl baş ederiz bu kadar saçmalıkla? Her şeye sıfırdan başlanabilecek bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. İlaçlarını yanına alma. Kitaplarımı almayayım benden. Biraz da onlar çıldırtmıyor mu bizi? Havası ilaç. Denizi kitap bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. Bıktım tepemize sallanan manasız sorulardan. Soru sorma artık bana. Soru sormayayım sana. Her türlü sorunun tedaviden kalktığı bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. Burada insanlar kötü. Hep bir şeyler anlatmamızı bekliyorlar. Hep bir şeyler anlatmamızı isteyecekler. Bitmeyecek bu. Hiç bitmeyecek. Kimseye bir şey anlatmak zorunda kalmayacağımız yerlere gidelim. Gidelim buradan. Bak, uyuyamıyorum yine. Senin de uykuların defolu. Bölkperçim. Huzur içinde uyuyabileceğimiz bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. Ya sen bana gel ya da ben geleyim sana. Sonra gidelim.